Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, diyet kurabiyesi yapacağız. Yulaflı, e, kuru yemişli diyet kurabiyesi. Malzemelere baktığımızda arkadaşlar e, bu bende yoktur deyip çıkmayın hemen. Çünkü hepsi evinizde olabilecek malzemeler. Eğer zaten bu videoyu izliyorsanız diyettesinizdir diye düşünüyorum. Yulaf, iki su bardağı yulaf, e, dolu dolu bir su bardağı işte ben kuru yemiş koydum. E, ben de badem, e, fıstık ve ceviz vardı. Yarım bardaktan çok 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 azıcık daha fazla e, kuru üzüm. Onları doğradım. Yarım bardak bal, yarım bardak sulandırılmış e, keçi boynuzu pekmezi. E, burada arkadaşlar bu da bal aslında ama bu buzdolabında fazla durduğu için şey gözüküyor, birazcık katı gözüküyor. Ve burada da tereyağı var arkadaşlar. Hemen videomuza başlayalım, yani yapılışına. İlk önce arkadaşlar kuru yemişlerimizi blenderdan geçireceğiz. Aynı şekilde yulaflarımızı da blenderdan geçireceğiz. Ben geçirip geliyorum. Arkadaşlar ben birazcık iri bıraktım. Siz de böyle yaparsanız daha güzel olur diye düşünüyorum. Şu an bulanık gösteriyor. Evet. Evet, bu da oldu. Aralarda çok azıcık iriler oldu ama bazı şeylerde zaten iriler de oluyor arkadaşlar. Orada şuradaki şey tereyağı arkadaşlar. E, margarin falan değil. Şimdi arkadaşlar diğer bardağı da diğer e, yulafı da geçireyim. Geliyorum. Şimdi tereyağı eriteceğiz. İkisini, e, hepsini geçirdim blenderdan. Yulafları ve kum, e, kuru yemişlerin. Tereyağı eriteceğiz birazcık. Arkadaşlar eritmeye gerek yok aslında. Benimkisi bayağı yumuşamış çünkü. Hemen o zaman malzeme, malzemelerimizi karıştıralım. Karıştırmaya geçelim. Evet arkadaşlar hemen başlayalım isterseniz. Bu arada şunun içerisine, yani balın içerisine birazcık şey kaçtı. Yulaf e, tanesi kaçtı. Bu da arkadaşlar dediğim gibi bal ama buzdolabında olduğu için maalesef bu şekilde. Ama olsun, bir şey olmaz. İlk önce yulaflarımızı iki su bardağı böyle blenderdan geçirdiğimiz yulafları alalım. Kuru yemişlerimizi koyalım. Ben badem, ceviz ve fıstık kullandım. Yaklaşık dolu dolu bir su bardağı. Şöyle yarım su bardağından biraz çok çok azıcık daha fazla e, kuru, kuru üzüm. Ben siyah kuru üzüm kullandım ve ayrıca e, doğradım bunları. Siz isterseniz doğramayabilirsiniz. Şimdi ben bunları güzelce karıştıracağım.
Evet, ben bunları karıştırdım arkadaşlar. O zaman e, hemen diğer malzemelerimizi ekleyelim. Yaklaşık dolu dolu bir yemek kaşığı kadar tereyağı, e, yaklaşık elli gram arkadaşlar. E, şimdi birazcık şöyle yarım su bardağı bal ekleyeceğim. Eğer, e, arkadaşlar ben keçi boynuzu ve pekmezini eklemeyi düşünmedim. Yani düşünmüyorum şu an aslında. Vazgeçtim daha doğrusu. Çünkü arkadaşlar annem sevmiyor ve annemle ikimiz diyete girdik. Ben bunu boşaltıp geleceğim. Şunu da ekleyeceğim. Bir paket kabartma tozu. Yoğuruyoruz ve karıştırıyoruz. Benimkisi birazcık katı oldu. Ben birazcık daha bal ekleyeceğim. Sesler geliyorsa kusura bakmayın. Arkadaşlar sesler geldiyse kusura bakmayın. Bir kaşık daha bal ekleyeceğim ben. Benimkisi birazcık katı oldu çünkü. Bu arada daha demin sesler gelmiş olabilir. Kusura bakmayın. Ben bu balı da ekleyeceğim arkadaşlar. Tabi sabaha kadar böyle bekleme, beklemeyeyim. Diğer kaşıkla şuradaki kaşıkla sıyırayım. Arkadaşlar ben bunu güzelce karıştıracağım, yoğuracağım ve geleceğim. Aspiratörün sesi de geliyor tabii şu an. O yüzden kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar fırınınızı ısıtmayı unutmayın. Evet arkadaşlar birazcık zor olacak. Ama ben bunları şekillendirip fırın tepsisine koyacağım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına da koyacağım. Sonra pişecek arkadaşlar. Sanırım finalini gösteremeyeceğim. Çünkü arkadaşlar e, hmm, nasıl denir? Evet. E, şarjım şu an çok az ve ben şu an telefonla çekiyorum. O yüzden finalini şu an gösteremeyebilirim. Kusura bakmayın. Şimdi ben bunları şekil vereceğim. Fırın tepsisine koyacağım. Sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına koyacağım. Yani yüz elli de olabilir ama yüz seksen derecelik. Sonra işte bir, belli bir kıvama gelecek. Ondan sonra zaten kendi isteğinize göre çıkartırsanız birazcık yumuşak, birazcık sert olarak kendi isteğinize göre. Neyse arkadaşlar ben bu söylediklerimi yapıp geliyorum. Gelmeyebilirim. Burada video bitebilir. Biterse kusura bakmayın. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Benim fırınım şu an yüz altmış derecedeymiş. Şu an yüz seksen derece aldım. Neyse. Bunu da söylemek istedim. Evet arkadaşlar ben bunları artık pişireceğim. Ve videoyu kapatacağım. Ee, lütfen kusura bakmayın. Şu an telefonla çektiğim için arkadaşlar. Şarjım şu an dokuz. Ee, çok fazla şekillerini güzel yapamasam da arkadaşlar çok fazla toplanmadılar un olmadığı için. Ama bu şekilde oldu.
Eminim tadı çok güzeldi. Şu an birazcık yiyorum hatta arkada. Yani içinde çiğ tereyağı olması bile beni hiç şey yapmadı. Çünkü yedim yani direkt. Gerçekten çok lezzetli arkadaşlar. Umarım, yani eminim ki pişince de lezzetli olur. Çünkü çiğken bile çok lezzetli gerçekten. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, e, yorumlar kısmı açıksa yorumlara e, kalp bırakırsanız sabitleyip e, kalp bırakmayı düşünüyorum. E, arkadaşlar yani unutmazsam diyeyim. Ve şimdi arkadaşlar e, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Bay bay. Videoyu beğenin lütfen. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, finalini çekemeyeceğim çekemeyeceğim dedim ama e, çektim. Yani çekiyorum şu an. Arkadaşlar gerçekten tadı çok lezzetli olmuş. Şuralar biraz kırık oldu. Birkaç tane, hatta iki üç tane falan yedik biz. Bayağı güzel çünkü tadı. Şu ana kadar yiyenlerin hepsi çok beğendi. Babaannem, e, babaannem, annem, ben ve kardeşim yedi. Birazdan babama da götürmeyi düşünüyorum. Gerçekten çok lezzetli arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Böyle aynı şekerli gibi. Yani gönül rahatlığıyla de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli. Birazcık kırıldı. Ama artık olacak bir şey, yapacak bir şey yok. Un olmadığı için bu şekilde oluyor. Ama tadı gerçekten çok güzel. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.